Böyle hızlı hızlı bakalım. Yetiştirmeye çalışıyorum çünkü herkes merakla bekliyor tabii ki haklı olarak. Evet arkadaşlar, ben bu fincanımı yay burçları ya da yükselenim yay diyorsanız yine aynı şekilde bu videoyu izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmuyoruz. Eğer özel fal baktırmak istiyorsanız yine aynı isimde Pınar ve Falları Instagram adresim. Bana oradan dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, dediğim gibi ben sizin adınıza niyet tuttum. Güzel niyetlerde bulundum. Siz de lütfen güzel böyle niyetlerde tutun, niyetlerinizi tutun, güzel dileklerde bulunun. Ondan sonra falımı dinlemeye başlayın sevgili arkadaşlar. Evet, bakalım siz sevgili yay burçlarını Ocak ayında neler bekliyor? Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Akıtalım biraz daha. Evet. Şöyle fincanımın içini gösteriyorum her zamanki gibi. Evet, birazcık karışıklık çıkmış ve buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama müthiş derecede bir kötü anlamda yani göz var sevgili yay burçları. Yani evet, Ocak ayı içerisinde, yani bu ay içerisinde siz göze nazara gelme durumunuz çok çok yüksek, çok fazla olarak görünüyor sevgili yay burçları. Dikkat etmeniz gerekiyor. Çevrenize, oturmanıza, kalkmanıza, yani sağlık olarak aşk hayatınıza, özel hayatınıza, sosyal hayat, yani demek istediğim hayatınızın bütün her koşulda dikkat etmeniz gereken bir aydasınız. Kritik bir ay sizin için. Çok dikkat etmeniz gereken bir ay. Yani evet, kötü şeyler mi hep sizi bekleyecek? Tabii ki hayır. Yani sadece bu ay sağlık konusunda, özellikle sağlık konusunda ve maddi konuda çok dikkat etmeniz gereken iki konu var bu ay içerisinde. Yani sağlığınıza dikkat edin ya da aile içerisinde sağlığı bozulan insanlar olabilir birinci derece ya da direkt sizinle alakalı bir sağlık problemi çıkabilir bu ay içerisinde. Onun için özellikle altını çizmek istiyorum sevgili yaylar. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu birinci önemli sizin için. İkinci konu ise maddi anlamda maddi kayıplarınız olabilir. Atıyorum bir eşyanız büyük derecede sizi sarsacak derecede bir eşyanız çalınabilir ya da bozulabilir. Yani onun için hani maddi bir kaybınız olabilir.
Yani onun için de biraz üzülüyorsunuz hatta ama Allah başka dert vermesin diyelim, maddi konular olsun. Ama bu iki konu özellikle Ocak ayında sizi birazcık sarsacağını, üzeceğini görebiliyorum sevgili yay burçları. Evet, gelelim ikili ilişkilerinize yaylar. Evli yaylar için konuşuyorum. Özellikle evli yay burçları. Aile içerisinde yavaş yavaş bazı taşlar böyle artık bakıyorsunuz ki evet bazı taşlar yerine oturuyor. Evet, eskiden işte tartıştığınız konulara bir bakıyorsunuz ki evet artık eşimle o konuları artık çok fazla böyle üstüne düşmüyorsunuz. Olabilir diyorsunuz. İşte alttan alıyorsunuz ya da karşı taraf alttan alıyor ve o konu böyle çok büyümeden kapanıyor. Ama eşinizin ailesiyle alakalı yaşanılacak küçük küçük sorunlar var. Dediğim gibi eskiye göre çok çok büyük problemler yaşamayacaksınız eşinizle ama küçük küçük problemler tabii ki yaşamaya devam edeceksiniz yine Ocak ayı içerisinde sevgili yay burçları. Yine ocağın 3. haftası özellikle kendi hane içerinizde olacak bir tartışma olabilir. Bu aile büyüklerinizde olabilir ya da karı koca arasında bir tartışma olabilir. Ama yine dediğim gibi Ocak ayının 3. haftası. <clears throat> Özür diliyorum. 3. haftasına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani zaten ben falın başında da size söyledim. Sizin için kritik bir ay, çok dikkat etmeniz gereken bir ay. Çünkü böyle riskler var. Risk alacaksınız. Bazı konularda evet kayıplarınız olacak, biraz rahatsızlıklarınız olacak. Yani bunların hepsine biraz biraz hazırlıklı olmanız gerekiyor. Özellikle de sağlık ve maddi konuda hazırlıklı olun sevgili yaylar. Evet, gelelim bekar yay burçlarına. Evet, partnerinizle alakalı küçük küçük hayalleriniz var. İşte o hayaller bazen size böyle çok uzak geliyor. Böyle çünkü durup böyle uzaktan uzaktan bakıyorsunuz. İşte bazen size çok uzak gelen şeyler bir bakmışsınız ki evet aslında çok da uzak değil diyorsunuz. Ama karşı tarafa baktığınız zaman, partnerinizle alakalı konuşuyorum. Baktığınız zaman bazen çok tutarsız hareketler, dengesiz konuşmalar, işte atıyorum bir gün iyiyseniz üç gün size dengesiz saçma sapan şeylerden problem yaratan bir insan karşınızda görüyorsunuz ve işte ondan dolayı da o kurduğunuz hayaller bazen size uzak gelebiliyor. Ama şöyle bir durum var, aranızda müthiş derecede bir enerji, bir sevgi var. Yani orası net.
Yani karşılıklı bir sevgi, bir tutku, bir aşk var. Fakat maalesef ki karşı tarafta tutarsız, dengesiz bir kişilik var. Ve onu da zaten siz sevdiğiniz için maalesef ki göz yumuyorsunuz siz sevgili yay burçları. Evet, çünkü bakın evlilik hayallerinizin olduğunu, böyle uzaktan uzaktan böyle evlilikle alakalı böyle müthiş çok güzel hayaller kurduğunuzu, o evle alakalı çok güzel hayaller kurduğunuzu, partnerinizle alakalı böyle çok güzel hayaller kurduğunuzu görebiliyorum. İnşallah diyelim, hakkınızda hayırlıysa o kişiyle hayat, şu an hayatınızdaki kişiyle, sevdiğiniz insanla evlilik olsun, aynı çatıda birleşin diyelim sevgili yay burçları. Ama tabii ki dediğim gibi yine en önemli şey sizin bu ay biraz daha sağlıkla alakalı dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, yine burada bakın burada o kadar büyük bir kuşunuz çıkmış ki böyle gagası şöyle uzun. Size bir haber gelecek. Yine böyle umudunuzun bittiği, artık umudunuz yok. Hiçbir şekilde o kişiden ya da o şeyle alakalı hiçbir şekilde haber beklemiyorsunuz. Ama Ocak ayının son günlerinde siz o kişiyle alakalı isminin içinde yine şöyle bir R, K, bu iki harfe çok benzettim ben. A'ya da benziyor. K, A ve R. Bu üç harfe çok benziyor. Bu kişiyle alakalı bir haber alacağınızı yine dediğim gibi Ocak ayının son günlerinde bu kişiden siz bir haber alıyorsunuz ve içiniz içinize sığmayacak mutluluktan böyle içinizde böyle resmen kelebekler uçuştuğunu görebiliyorum. İnşallah bu haber sonrasında yine böyle arka arkaya alacağınız güzel güzel haberler, o kişiden alacağınız güzel haberler arka arkaya gelecek. Merak etmeyin siz sevgili yaylar. Müthiş derecede gözler var ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bol bol dua etmeniz gerekiyor. Nas okuyun, Felak okuyun, Ayetel Kürsü, yani bildiğiniz bütün duaları, göz, nazarla alakalı bildiğiniz bütün duaları okumanız gerekiyor sevgili yay burçları. Yani çok çok dikkat edin bu ay. Kritik bir ay. Yani özellikle altını çiziyorum sizin için. Evet, şöyle yapalım. Şu gözler bir çıksın. Resmen tabağa da gelmiş. Bakın. Yani gözü olanın gözü çıksın diyelim sevgili yay burçları.
Evet, yine bir ayakkabınız çıktı. Maddi bir darlık, sıkıntı göründü yine. Zaten ben fincanda da bunu size söylemiştim. Tabakta da aynı şey çıktı. Hazırlıklı olun ama böyle kalıcı aman aman bir sıkıntı değil. Kendinizi hemen böyle psikolojinizi bozmayın, modunuzu düşürmeyin sevgili yay burçları. Bu geçici bir süreç olacak. Atıyorum böyle belki 2-3 ay sürebilir bu sıkıntınız ama merak etmeyin, belki 2-3 ayı bile bulmayabilir. Yani böyle bir anda böyle rüzgar gibi geçecek inşallah o maddi sıkıntınız sevgili yay burçları. Hiç merak etmeyin. Evet, yine burada sizden uzakta bir insan var. Müthiş derecede onu düşünüyorsunuz. Evet, aslında o da sizi düşünüyor. Böyle birbirinizden uzaksınız, aranızda mesafe var ve aranızda problem var. Yani sanki böyle sizin o kişiyle kavuşmanız için böyle engeller var. Ve o engeller çok çok büyük engeller sevgili yay burçları. Çok dua ediyorsunuz, hatta bakın gözyaşı bile akıtıyorsunuz o engeller kalksın, işte siz kavuşun diye, ama maalesef ki sanki o engeller tamamen önünde duracak gibi. Çünkü hiçbir şekilde sallamama rağmen o engel hiçbir şekilde kalkmıyor ortadan. Yani böyle uzaktan uzaktan birbirinize bakıyorsunuz ama iki taraf da birbirine düşkün ve iki taraf da birbirini seviyor aslında ama maalesef ki dediğim gibi arada çok büyük engeller var ve o engelleri maalesef ki iki taraf da aşamıyor. Ama sizin için çok güzel bir kapı açılacak. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Evet, biraz zaman alacak. Biraz belki zaman lazım o kapının açılması için. Ama emin olun ki sizin için açılacak o çok güzel bir kapıdan sonra o kapıdan geçeceksiniz. Ve siz de göreceksiniz ki belki de hayat sizin için o zaman başlayacak. Maddi anlamda, manevi anlamda, aşk anlamında diyelim. Her konuda hayat sizin için belki yeniden başlayacak diyebilirim sevgili yay burçları. Evet, benim sizin için söyleyeceklerim bu akşam bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok mutlu olurum. Eğer özel fal baktırmak istiyorsanız Pınar ve Falları Instagram adresim. Bana oradan dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.